Konferans kullanmıyorduk. Özel sektördeyken çok kullanıyorduk ama şimdi baktık ki hakikaten çok verimli.
Evet.
Alışkanlıklarımız değişecek. Şimdi online gıda alışverişi, online alışverişlerde de hakikaten bu işin verimli olduğunu öğrenmeye başladık. Şimdi biz her yıl kabaca e-ticarette %75 büyüyen bir millettik.
Hı hı.
Şimdi aşağı yukarı %400 civarında bir büyüme var online ticarette. Yani ister istemez bu bundan sonra bir tortu bırakacaktır. Yani bu alışveriş alışkanlıkların devamını getirecektir. Hijyen meselesi tabii ki bu genelde eve gıda servisi yapan firmaların hepsi kurumsal firmalar ve nasıl tüketim yerlerinde hijyen olarak ürünlerini sunuyorlarsa son nihayet tüketiciye de ürünlerini ulaştırırken bir o kadar hijyene dikkat ve riayet ediyorlar. O açıdan bir sıkıntı yok.
Evet. Peki şimdi gıda ile sıkıntı yaşayan bazen vatandaşlarımız olabilir. Örneğin yani mamuller bozuk olabilir, bazı sıkıntı yaşayabilir. Kime şikayet edecekler? Yani gıda ürünleriyle ilgili sıkıntı yaşayan bir vatandaş kimi aramalı, kime e-posta göndermeli veya ulaşmalı?
Alo 174 hattımız var.
Evet.
Burası profesyonel bir çağrı merkezi aynı zamanda. Dışarıdan da hizmet aldığımız Alo 174 çağrı hattı. Ve eğer vatandaşlarımız burayı aramaktan imtina ederse biz bir WhatsApp gıda ihbar hattı da kurduk.
Evet.
Aslında bunu Covid öncesi açıklamıştık.
Hı hı.
Ama Covid ile beraber de tabii ki buraya birçok soru geliyor. Eğer rejiden rica edelim numarayı görebilirsek.
Biraz dik tutabilirsiniz Sayın Bakanım.
Evet.
Evet, böyle iyi.
0501 174 0174. Buraya herhangi gıda ile ilgili herhangi bir sorularını bizlere yönlendirebilirler. Bu normalde bizim gıda ihbar hattımızdı. Yani şu marketten şu yoğurdu aldım, beğenmedim, içinde bir şey olduğunu düşünüyorum dediğiniz zaman bir şey gönderebilirsiniz. Ama bugün Covid ile ilgili bir soru, virüsle ilgili bir soru, diğer soruları da direkt olarak gıda ile ilgili her türlü soruyu yönlendirebileceğiniz bir WhatsApp ihbar hattı.
Ben bir daha söyleyeyim: 0501 174 0174, 0501 174 0174'e vatandaşlarımız ulaşıp şikayetlerini iletebilirler. Evet. Peki Sayın Bakanım, şimdi hazine arazilerinin bir açıklama yapmıştınız. Hazine arazilerini çiftçilerin kullanımını açacağız dediniz. Kullanılmayan tarım arazileri üretime nasıl kazandırılacak ve bu tür ne tür teşvikleriniz var bu konuda?
Şimdi tabii Türkiye kendi kendine yeterli bir ülke ve yapmış olduğu ihracat ithalatının 3'te 2, 3'te 1 daha fazlası. Yani 18 milyar dolar ihracatı olan bir ülke ve kendi kendine yeterli, fazlasını da dışarıya gönderen bir ülke.
18 milyar dolar gıda ihracatı olan bir ülke.
Tabii yani 48 milyar dolar da bizim gayri safi yurt içi hasılamız var tarımsal.
Evet.
48 milyar doların da dolarla da biz Avrupa'da birinciyiz. Yani Türkiye hakikaten kendi kendine yeten az sayıdaki ülkelerden bir tanesi.
Sorunuz tam neydi?
Bu hazine arazileri kullanımını çiftçilere açmakla ilgili bir duyurunuz vardı.
Şimdi tabii ki yani Türkiye'nin durumu bu ama nasıl daha iyi bir durumu hale getiririz sorusuyla yola çıkmamız lazım. Sebebi şu: artık gıdanın önemi tüm dünyada da anlaşılıyor. Kendi kendine yeterliliği de artık çok daha ileri seviyelere taşıyıp ürün bazında da kendi kendine yeterlilikleri aramamız lazım. O yüzden hani hep şey diyoruz, ekilmedik bir karış toprak kalmasın.
Evet.
Bugün itibariyle Türkiye'de sulu arazilere baktığımız zaman ekilmedik bir arazi zaten pek yok. Şu an kıraç arazilerde ağırlıklı ekilmedik alanlarımız var. Bir de ekilmeyen bazı hazine arazilerimiz var. Bunların tam bir envanter çalışmasına başladık. Ama ben buradan Çevre Şehircilik Bakanımızın nezdinde kendisine çok teşekkür ediyorum. Çünkü hemen bir telefon ettik. Dedi ki ya bu virüs sebebiyle de artık Eylül-Ekim, yani sonbahar ekimlerinde biz hazine arazilerini kullanabilir miyiz? Bunları bedelsiz alıp bedelsiz tahsis edebilir miyiz? Neden olmasın dedi. Bunları düşünelim, konuşalım ve proje oluşturalım.
Evet.
Ve ilk aşamada bize bir 9 milyon metrekare, sonra bir 8 milyon metrekare ve peşi sıra araziler geliyor. Geçen gün dedim ki yani talep herhalde büyük olacak Sayın Bakan, biraz daha verebilir miyiz? Veririz, istediğiniz kadar veririz dedi. Ve böylelikle bu arazileri de bir şekilde tarıma kazandırmış olacağız. Tarım son derece önemli ve hep söylüyorduk bakanlığımızın başından beri, savunma sanayi kadar önemli diyorduk.
Evet, doğru.
Bunun önemi de bugün gerçekten anlaşıldı. Ve birçok insan da artık şehirlerde yaşayan birçok insan da bazen işini kaybetmiş veya bazen yaşadığı hayatın da çok sentetik bir hayat olduğunu farkına varmış. Ya ben tekrar köyüme geriye dönsem mi, kırsala geriye dönsem mi diye düşünen de çok insan var. Bunları da fırsat bilenler olacaktır. Bazılarımız işimizi de kaybedebiliriz bu arada.
Hı hı.
Bunlar da tekrar böyle hazine arazilerinin tahsisine fırsat bilecektir diye düşünüyorum. Bununla ilgili başvuruları yakında almaya başlayacağız. Dediğim gibi artık şu an ekim zamanı geçtiği için ağırlıklı olarak sonbahar ekimleri için bunlarla ilgili gerekli başvuruları da yakında almaya başlayacağız.
Doğru. Şimdi bu Avrupa'da da Sayın Bakanım mesela Avrupa'da, Amerika'da bu gıda konusu tabii orada da belli ülkelere bırakılmış durumda. Onlar da öz eleştiri yapıyorlar. Yani biz işte bunu ekmeği bıraktık, tarımı bıraktık ve her şeyi artık bir şekilde ihraç ediyoruz işte. Ya Latin Amerika'dan ihraç ediyorlar ya bizden ya başka ülkelerden ithal ederek ayakalıyorum.
İthal ediyorlar. Hı.
Bu sizce Türkiye'nin olduğu kadar Avrupa'nın ve Amerika'nın, çünkü bunlar gayri safi millisi biraz daha yüksek ülkeler, tarım politikalarında sizce bir değişikliğe giderler ve dünyada da böyle bir tarım politikalarında bir değişiklik meydana gelir mi?
Şimdi tabii ki yani Avrupa'da da olsun, tüm dünyadaki ülkelerde olsun, biraz önce de söylediğim gibi Kendi kendine yeterlilik önemli bir hale geldi. Özellikle kendi kendine yeterliliğin çok düşük olduğu ülkeler vardır. İşte Orta Doğu ülkeleri, ondan sonra tarımın zor yapıldığı, kuraklığın bol olduğu ülkeler. Onlar dahi artık kendi kendine yeterlilikle ilgili ciddi stratejiler koymuşlar kendilerine. Yani ben yakın zamanda geçen sene Katar'a gittiğimde çok ciddi hedefler kendilerine koymuşlar. Hep yani hayvanları klimalı ortamlarda, ondan sonra bitkiyi de iklimlendirilmiş koşullarda yetiştiriyorlar sera bitkilerinde. Bunlara bir şekilde mutlaka her ülkenin belli bir miktarda kendi kendine yeterli özgürlüğünü ve bağımsızlığını koruması için kendi kendine bir miktar yeterli olması lazım. Ben bunu önemsiyorum. Bütün ülkelerde bunun farkında diye görüyorum bunu.
Evet. Peki buradan bir diğer konu, şimdi el yıkamayı biliyorsunuz hem Sağlık Bakanımız hem doktorlarımız sürekli öneriyor. Ellerimizi sürekli yıkayalım, hijyene önem verelim deniyor. Ama tabii bu biraz da barajlarımızın doluluğu veya suyla da alakalı bir şey. Barajlarda ne kadar doluluk var, bu bize yeter mi? Dünyanın belli yerlerinde temiz suya ulaşmada problem olduğunu biliyoruz. Biz onlardan biri değiliz ama su sıkıntısı yaşayacak mıyız? Şu an Nisan'ın bugünkü diyelim ki 17-18 Nisan itibariyle Türkiye'nin bir su sıkıntısı var mı?
Yani Cem Bey şöyle söyleyeyim, hiç yağmur yağmasa en kötü, en kritik barajımızda 6 ay, en dolu olanlarda 10-11 ay, hatta 12 aya varan barajlarımız var. Yani 12 ay boyunca suya açık barajlarımız var.
Evet.
Ülkemizde su sıkıntısı asla yaşanmıyor. Yaşanmayacak da. Tabii ki suyu her zaman iktisatlı kullanmamız lazım. Ama şunu söylüyorum. Yani virüsten dolayı ben elimi günde efendim 3 yıkıyordum, şimdi 5 yıkayacaktım. Aman iktisat edeyim mi? Hayır, etmeyelim. Efendim evdeki havluları 3 günde bir değiştiriyordum. Şimdi her gün değiştireceğim. Her gün havluları yıkayacağım.
Evet.
İktisat edeyim mi? Hayır. Şu an önce sağlık diyoruz ama tabii ki yani musluğu açık bırakmayalım. Mümkün mertebe bunun kıymetini bilelim. Çünkü ülkemiz her ne kadar bugün su sıkıntısı yaşamayacak olsa da önümüzdeki 20 yıl içerisinde dünyadaki değişen iklimle beraber Türkiye'de su kısıtı olan ülkeler arasına girmeye aday bir ülke. O yüzden bugün işte özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın iktidarı döneminde 861 baraja çıktık biz.
Evet.
241 baraj tüm Cumhuriyet tarihinde yapılan 861'e geldik. Yani tüm Cumhuriyet tarihinde yapılanın 2-2,5 misli daha fazla baraj yapıldı.
600'den fazla yeni başladı.
Ha, bunlar yeterli mi? Hayır. Daha da fazlasını yapacağız. Daha da fazlasını yapmak için gayret ve çaba sarf edeceğiz ve bunları da inşallah gerçekleştireceğiz. Ama dediğim gibi suyu her zaman iktisatlı kullanmamız lazım. Ama hijyen üzerinde soruyorsanız hijyende suyun iktisadı olmaz.
Doğru.
Peki şimdi Sayın Bakanım, Türkiye arada bir izleyicilerimizden de soruyorlar bunu. Et ithal ediyoruz. Şimdi Türkiye'nin kendi kendine yeten gıdası var dediniz. Evet, hububat, et, süt, yumurta olarak Türkiye'de birçok şeyin fazla olduğunu, bunun da Türkiye'nin Somali, bazı Avrupa ülkeleri, Afrika, Uzak Doğu bir sürü yere gönderdiğimizi de biliyoruz ama mesela hayvancılık konusunda, et konusunda işte Balkanlardan et alıyoruz. Latin Amerika'dan bilmiyorum, Arjantin'den geliyor. Bu konuda mesela hayvancılık daha iyi noktaya gelip yani et konusunda da dışa bağımlılık azalabilir mi?
Evet. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle beraber biz burada dışa bağımlılığı neredeyse sıfıra indirdik. Şu an temkinli konuşuyoruz. Eğer bir ihtiyaç olursa, gerekirse belli ithalatlar yapılır diyoruz ama şunu söyleyeyim. 2018 yılında 50 bin ton et ithal eden Türkiye 1 milyon ton tükettiğimizi varsayın. 1 onda 2 milyon ton civarındadır.
Evet.
50 bin ton ithal eden Türkiye 2019 yılında sadece 5 bin ton ithal etmiştir. Bunun anlamı 1,2 milyonda sıfırdır. Aslında bu speküle edilen bir konudur.
Evet. Evet. Çünkü bunun mesela muhalifler evet şey.
Speküle edilen bir konudur. Muhalifler bunu speküle ediyorlar ama onların sırtında küfe yok. Kusura bakmasınlar. Türkiye'nin bir sürü yerle serbest ticaret anlaşması var. Bir sürü ülkeyle. Birçok al-ver anlaşmamız var. Şimdi 3 sattığım bir ülke bana diyor ki ya 1000 ton senede mal alacaksın.
Evet.
Oradan mecbur oluyorsun ihtiyacın olmasa da. Zaten bunlar da Sırbistan'dan, Bosna'dan ve sosyal sorumluluk ve onların kırsal kalkınması için yapılan özel projelerden gelen etler. Onun dışında Türkiye'nin aldığı bir et falan yok.
Ama bu önemli.
İthalat falan yok. Ama bunu medyada öyle bir işliyorlar ki sanki Türkiye efendim ete bağımlıymış da yurt dışından getiriyormuş da. Böyle bir şey yok yani. Bakın 5000 tona kadar biz geçen sene bunu düşürdük. İsteseydik sıfırlayabilirdik çok rahatlıkla. Ama dediğim gibi sosyal sorumluluk projeleri kapsamında bunlar geldi. Bu sene de bu trend aynı şekilde devam ediyor. Yani Sırbistan'la Bosna'dan aldığımız bir miktar vardı. Onlar da şimdi tabii gümrükleri kapadığı için biraz bu ara biraz sekteye uğradı.
Evet.
Gümrükler açıldıktan sonra da işte aylık 100 ton, 150 ton ülke başına belki bir şeyler alıyor oluruz. Bunlar Türkiye'nin tüketiminde bir şey değildir.
Hani 1 milyon ton yani
Bir onda 2 milyon ton da 5000 ton.
1.2 yani 1 milyon ton diyelim, 5000 ton bile ithal etmiş olsa bu hakikaten hiçbir şey değil. Peki fiyatlar dünya ile kıyasladığımızda evet.
Yani binde 5. Yani binde 5 ile eğer başkalarına muhtaç kalıyorsanız bir sıkıntı var demektir.
Ama bu Sayın Bakanım öyle evet.
Kalmazsınız yani. <laughs>
Tabii bu çok yani çok minik bir rakam ama hani bu öyle bir işleniyor ki sanki Türkiye eğer işte Sırbistan'dan et almazsa, Bosna Hersek'ten et almazsa böyle eti olmayacak, yani buna hiç ulaşamayacakmış gibi ama siz az önce söylediniz zaten, bunu isteseydik de almazdık yani.
İsteseydik almazdık. Yani sosyal sorumluluk maksadıyla alınmış.
Yani bedelleri işte Et Süt Kurumu zaten ithalatta yetkili biliyorsunuz.
Evet.
Onun dışında Türkiye'nin bir et ithalatı yoktur.
Evet. Bunun da bence kayıtlara geçmesi lazım. Ve bu bilgileri işte çok daha iyi işlemenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha görüyoruz. Peki Sayın Bakanım, siz Orman ve Tarım ve Orman Bakanı olarak Covid-19 virüsüne karşı aşı çalışmasına destek verdiğinizi biliyoruz. Bu tabii çok iyi bir gelişme. Ama bu konuyu biraz açar mısınız? Çalışmalar ne durumda? Yani destekleriniz olduğunu biliyoruz ama bunlar hep söyleniyor, duyuluyor. Tabii ne aşamaya geldiği bir türlü böyle tam paylaşılamıyor. İşte bugün bir hocamız bir ilaç bulacağını söyledi. O da kendine göre bir açıklamalar yaptı. Ercüment Uval'dan bahsediyorum.
Evet.
Sizin bu konudaki çalışmalarınız nedir?
Yani bizim buradaki şeyimiz tabii daha sessiz sedasız, sonuç odaklı, sonuca doğru gidip inşallah sonucu almaktır.
Evet.
Tabii ki yani bizim 8 tane veteriner araştırma enstitümüz var. Bunların hepsi birbirinden iyi.
Hı hı.
Ama özellikle öne çıkan Pendik ve Etlik enstitülerimiz şu anda çok ciddi şekilde aşı ile ilgili çalışmaları yapıyor. Burada Sağlık Bakanlığı ile birlikte koordine yapılıyor, koordineli bir şekilde gidiyor. Ama şunu söyleyebilirim. Virüs alanında veteriner hekimler bildiğimiz sağlıkçı olan hekimlere göre daha tecrübelidirler. Çünkü yani Türkiye mesela sığır vebasını yenmiş, kuş gribini yenmiş bir ülkedir. Bunu bizim teşkilatlarımızla, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın teşkilatlarıyla yenmişiz. Ve virüs konusunda hayvanlarda virüs işi çok yaygın olduğu için bizim teşkilatımız ve veteriner hekimlerimiz burada hakikaten çok şeydir.
Başarılı.
Çok başarılıdırlar. Mesela Türkiye'de bu işte virüsü izole etmek, identifiye etmek, ondan sonra bununla ilgili aşı üretmek, serum üretmek, bunlar step, yani bu işin adımlarıysa Türkiye'de ilk izole eden Ankara Üniversitesi'nde veteriner hekim hocamızdır yani.
Evet. Evet.
Yani şu an izole edildi ve çalışmalar devam ediyor. Etlik'te de izole edildi, şu an Pendik'te de izole edildi. Ve çalışmalar şu an son hızıyla devam ediyor. İnşallah yani batılı devletlerden daha hızlı bulabilirsek sadece ülkemize değil tüm dünyamıza bir katkı olur diye düşünüyorum. Çalışmalarımız devam ediyor. Dediğim gibi Pendik özellikle çok eski bir enstitü.
Hı.
Abdülhamit zamanında kurulmuş ve Abdülhamit de zamanında Pasteur'e para göndermiş ve fon göndermiş bir insan. Yani aşılarla alakalı.
Fransız bilim adamı.
Tabii.
Evet. Önemli. Peki Sayın Bakanım, şimdi bütün illerde pandemi kurulları kuruldu.
Evet.
Yani bu Covid-19 ile alakalı, hastalıkla alakalı. Bakanlık olarak sizin oluşturduğunuz bir kurul var mı?
Şimdi tabii bizim ayrı bir bilim kurulumuz var. Biz de ayrı bir bilim kurulu kurduk ama dediğiniz pandemi kurullarında bizim de yerimiz var. Yani profesörlerden oluşan gıdacı, ziraat mühendisi ve veteriner hekim profesörlerden oluşan Gıda Kontrolü Genel Müdürümüzün de başında olduğu bir bilim kurulumuz var.
Evet. Evet.
Evet. Bu tabii Sağlık Bakanlığımızla beraber bunların hepsini istişare ederek götürerek.
Tabii ki yani özellikle tabii ki bizim bilim kurulumuz daha çok bize değen taraflarını, yani Covid'in ve virüsün bize değen taraflarını değerlendiriyorlar. Ama çakışan noktalarda tabii ki sadece Sağlık Bakanlığı değil, tüm bakanlıklarla ilgili bakanlıkların hepsiyle işbirliği içerisinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Evet. Peki şimdi bir ifşalarınız olacak. Yani onları getirdiğiniz zaman ona gelmeden önce ben bu çok soruluyor çünkü bu bakanlığın topraksız çiftçilere toprak dağıtımı yaptığını biliyoruz.
Evet.
Şimdi bunu siz bakanlığınız döneminde de yapıyorsunuz ama bu konuda son durum nedir? Yani topraksız çiftçilere toprak dağıtımını nasıl yapıyorsunuz?
Hazine arazilerinden mi bahsediyorsunuz?
Evet, hem hazire hem de diyelim ki toprağı, evet tohum veya evet.
Tohumdan bahsediyorsunuz. Şimdi biz 21 ilde özellikle yani Covid virüsünden sonra ufak bir pencere vardı. Yani yazlık ekim penceresi dediğimiz. Bunu tabii ki yani meslek mensupları daha iyi bilir, daha iyi anlayacaklardır. Yazlık ekime müsait illerimizi tespit ettik. İllerimizi ve alanlarımızı tespit ettik. 81 ilimize sorduğumuzda 21 ilimizden bu konuyla ilgili bizde yazlık ekimlere uygun alanlar var dedi. Çünkü bu biraz iklim, coğrafya ve biraz yükseklik, rakım ve soğukla alakalı bir şey. Yani ilkbaharın daha geç uyandığı, ekimlerin daha geç yapılabildiği illerimiz. Ve bunlara da çok hızlı bir şekilde 21 ilimize yazlık ekim için tohumların %75'ini hibe ettik. %25'ini de çiftçi katkısı alarak ekilmesini sağladık. Burada ağırlıklı tabii ki hububat konularında ekimler oldu ve olmaya devam ediyor. Bugün itibariyle yani bizim bu ekimleri yaptırmaktaki amacımız şu: Türkiye'nin tarımsal hasılasına ne ek koyabilirsek bunların hepsini koyalım. Çünkü her bir kilogram üretilen fazla ürün bizim tarımsal gayri safi hasılamıza bir artı yazacak.
Evet.
Gıda güvenliğimize, karnımızı, pek iyi olan karnemizi biraz daha iyileştirecek.
Peki Sayın Bakanım, şimdi halk sağlığı ile ilgili meseleye gelelim. Şimdi halk sağlığı ve güvenliği konusunda tabii denetimler yapıyorsunuz. Bugün de her zaman duyuyoruz, halk sağlığı ile ciddi oynayan firmalar var. Şimdi bununla ilgili duyduğum kadarıyla bir kamuoyuna bir açıklamanız olacaktı. Hakikaten hala halkın sağlığıyla oynayan böyle firmalar var mı? Ve bunlar mesela bunu nasıl yapabiliyorlar?
Cem Bey, boşluk bırakırsanız ne yazık ki oluyor bunlar. O yüzden biz de bu konuda sıfır toleranslı olduğumuzu bakanlık olarak gösterdik. Bunun anlamı şu: ben sahadan çok güzel geri bildirimler alıyorum.
Evet.
Bir yere gidiyorum, diyorlar ki Sayın Bakanım teşekkür ederiz, artık malımızı satmaya başladık. Niye? Eskiden bu adam işte karışık yağ alıp satıyordu. Oteller bunları alıyordu ama şimdi bizden hakiki yağ almaya başladılar. Çünkü korkuyorlar, denetimlerden korkuyorlar.
Evet.
Yani tüm pazarı bir şekilde bunları regüle edebiliyorsunuz. İfşadan korkmayacaksınız. Yanlış birileri yanlış bir iş yapıyorsa siz de ondan çıkacaksınız, ifşa edeceksiniz. Bunun anlamı şu: 3-5 defa bir adamı ifşa ettiğinizde o adamın ticari hayatını ve bütün kredibilitesini de bitiriyorsunuz. O yüzden gıda üretiminde olan işletmelerin hepsi 2 defa, 3 defa yanlış bir işe girerken düşünecekler. Ben bu ifşaları peş peşe yapacağımı da söylemiştim. Epey uzun bir aradan sonra başladık ve her ay elimizde biriktikçe bu ifşaları çıkıyoruz. Şimdi de sizin sayenizde sizlerle konuşurken şu saatlerde bakanlığımızın internet sitesinden bu ifşaları arkadaşlarım yayınlamaya başlıyor ve her zaman olduğu gibi şunu söylüyoruz.
Evet.
Halkın sağlığıyla oynayan, halka yanlış ürünleri yediren, beyanı yanlış olan ürünleri yediren ve içine farklı ürünler karıştırılmış ama beyanı farklı olan ürünler. Yani mesela zeytinyağı diye satıp içinde ayçiçek yağı olması, başka bir yağ olması.
Evet.
Ha, bu sağlığa zararlı anlamında değil ama tahşişli bir mal işte bu. Yani tarifi bu. Etin içerisine, dana etin içerisine tavuk eti girmesi, hindi eti girmesi, başka bir etin girmesi, işlenmiş etlere. Yani bunların hepsi tahşişe giriyor.
Geçen gün mesela çok çok bilindik, yani adını açıklamayalım. Bir markette bile organik yumurta diye sizin tespitlerinizle bulundu galiba. Aslında organik bir yumurta olmadığı tespit edildi sonra mesela. İşte bugün şimdi de 45 firmayı tespit etmişsiniz. Yani halk sağlığını ihlal eden ve bunlar da şu an birazdan ifşa olacak bakan sizin sayfanızda.
Bu akşam itibariyle ifşa olacak. Bunu yanlış iş yapan gıda üreticilerimiz şunu bilsinler. Burada sıfır tolerans bakanlık olarak gideceğimizden %100 emin olsunlar. Kimsenin halk sağlığıyla oynamaya hakkı yoktur.
Evet. Bu tabii çok önemli bir gelişme. Değerli izleyiciler, bakanlığımızın birazdan Tarım ve Orman Bakanlığı sayfasında halk sağlığını ihlal eden 45 firma birer birer ifşa edilecek. Yani
Biz böyle bir zamanda dahi fırsatçılık yapanlara en azından gıda kalitesini bozmamaları konusunda normal standartlarımızı bozmadığımızı gösteriyoruz. Bunun anlamı şu: Türkiye kendi kendine o kadar yeterli ki normalde gıda yetiştireyim diye bakarsınız, kalitesine bakmazsınız. Biz şu an makarnadan tutun, işlenmiş sucuk, sosis, salamdan tutun, yağdan tutun, hepsinin kalitesini hala çok sık kontrol ve çok, çok sık aralıklarla kontrol ediyoruz ve kontrol etmeye de devam edeceğiz.
evet. Bununla ilgili çok da destek geliyor. İzleyicilerden çok da soru var Sayın Bakanım. Şimdi bazılarını tabii eliyorum, hepsi değil ama şunları bir söylememde, sormamda fayda var. Mesela 4-5 izleyicimiz sormuş. Balıkçılık, Türk somonu ve çiftlik balıkçılığı konusunda Türkiye diyor başarılı işler yapıyor. Bu konuda mesela çalışmalarınız, destekleriniz var mı? Yani balıkçılık, Türk somonu.
Şimdi balıkçılık sektörü hakikaten yüz akı bir sektörümüz.
1 milyar doların üzerinde bir ihracat yapıyor ve 2023 hedefimiz 1 milyar dolardı ve 1 milyar dolar hedefini geçen yıl itibariyle geçtik. Şimdi geçen yıl itibariyle ben dedim ki Balıkçılık Genel Müdürüme, dedim ki yeni hedef koymamız lazım 2023'e, madem geçtin bunu 2 milyar dolar yapacağız ve 2 milyar dolara kadar koşturacağımız yeni bir hedef koyduk. Hakikaten sektörde çok heyecanlı ve canlı ve bu işi de yapma konusunda çok gayretli. Tabii bugün itibariyle geçici birkaç aylık da olsa Avrupa'dan ve diğer pazarlarda bir talep daralması var. Restoran ve otel sektörü oralarda da kapalı olduğu için. Şimdi biz ne yapalım? Sektörümüzün dinamiklerini ayakta tutalım, onlara moral verelim diye. Aynen bir pazarlamacı gibi işte geçen haftalarda çıktık CNN Türk'te dedi ki bakın Türk halkına da böyle bir şey sunuyoruz ve 20 TL'li fiyatlardan çiprayı ve levreyi sektöre sattırdık.
Evet.
Parakende zincirlerle. Parakende zincirlerle konuştuk, sektörle konuştuk. Neredeyse maliyetine bir satış organizasyonu gerçekleşti. Tabii virüsün bu kadar yaygın olduğu bir dönemde balık gibi sağlıklı bir ürünün tüketilmesi de çok doğru diye düşündük. Hem elinde bol olan balığını sektör satacak bir pazar bulmuş oldu. Hem de tüketicilerimiz iyi ve kaliteli balığa yine kavuşmuş oldu. Şimdi yeni bir kampanyamız da var.
Evet.
Somonu da satmaya başladık. Türk somonunu şöyle söyleyeyim, temizlenmiş bütün somonu 31.90'dan satıyoruz. Norveç somonu 69 liralardan satılıyor.
Evet.
Ama Türk somonu bugün 31,90, dilimlenmişi de azami 39,90'dan satılıyor. Şimdi ben raporları alıyorum veya videoları izliyorum. İnsanlar balık satan yerlerin önünde kuyruk olmuş. Her biri 3'er 5'er kilo almaya başlamış durumdalar.
Evet. Yani eskiden lüks olan, yani halkın yiyemediği, yani diyelim somon, şimdi bugün artık Türkiye'nin üretimiyle işte 30 lirayla 31 lira gibi fiyatlarla tüketiciye ulaşıyor.
Evet, evet, evet.
Evet, güzel. Peki Sayın Bakanım, şimdi şöyle bir sorular çok geliyor. Şimdi yerli tohum ve araştırma enstitüleri konusunda da sizin çalışmalarınız var ve bunları hep beraber izliyoruz. Ama şöyle bir kıyaslama yapılır. Türkiye genelde İsrail'le bir kıyaslanır. İşte onların şöyle ürettiği tohumlar var. Onlar süper tohumlar üretir. İşte onların işte bütün piyasaya hakimdir. Mesela domates ürettirmez, başka bir şey ürettirmez. Burada tekeller. Biz hakikaten tohum üretme konusunda, yerli tohum konusunda geri miyiz? Yani bu bir tamamen algı mı? Yoksa bu yöndeki çalışmalarımız daha yeni yeni mi bir şeyler yapıyoruz?
Şimdi tohumla ilgili üretimimiz aşağı yukarı sertifikalı tohumdan bahsediyorum tabii.
Evet.
150 bin tonlardan 1 milyon 70 bin tona geldi. Bu sene de ciddi bir hedefimiz var. 1 milyon 150 bin tonlara gelme gibi bir hedefimiz var. Yani 8 misli AK Parti iktidarları döneminde tohumla ilgili üretimimiz artmış. Şimdi tohumla ilgili eksik taraflarımız var mıdır? Elbette vardır ama şimdi başarının da takdirini vatandaşlarımıza bırakalım.
Evet.
910 tane tohumla ilgili Türkiye'de firma var. Bunun 860 tanesi yerli. 860 tanesi yerli. Kalan 40 tanesinin 20 tanesi yabancı, 20 tanesi yerli yabancı ortak. Yani gelin siz varın. Gerçekten yani İsrailli firmalar Türkiye'de cirit mi atıyor, başka bir şey mi atıyor? Bunların hepsi kolay speküle edilecek konular ve yalanın kolay satın alındığı konulardan bir tanesidir. O yüzden Türkiye tohumda kendi kendine yeterlidir. Tarladaki yeterliliğimizden bahsediyorum. %96'dır. Yani her atılan tarlaya 100 tohumun 96 tanesi yerlidir. 4 tanesi yabancıdır. Sebzede biraz eksiğimiz vardı. Onunla ilgili de araştırma geliştirme çalışmalarını TÜBİTAK'la devam ettiriyoruz. Özellikle sebzeyi de tamamen yerleştirme konusunda inşallah Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde birinci hükümet dönemi bitmeden bu yerleştirme çalışmalarını da bitirmiş oluruz. Çünkü bu çalışmalar 2-3 sene sürüyor biliyorsunuz anaçlamadan dolayı.
Evet, bunu da değerli izleyicilerimiz, İsrail şöyle yapıyor, başka ülkeler böyle yapıyor. Bu tür algılara da bence çok itibar etmeyin. Sayın Bakanımız işte bu yerli tohum konusunda ilk ondur.
Yani Türkiye dünyada ilk 10'dur. İlk 10'da olduğu için diğer İsrail olsun, Amerika olsun, diğer ülkeler olsun onlarla yarışabilecek seviye ve kapasitededir. Yani.
Evet, bu çok önemli bilgiydi. Bunları öğrenmemiz zaten biliyorduk ama bir de sizin ağzınızdan duymak önemli.
Evet.
Bu arada Sayın Bakanım sayfanızda yayın